Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dışarı çıktık. İlk defa dışarıda video çekiyoruz. Hadi başlayalım. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Süperdi. Gördüğünüz gibi dışarı. Böyle bir dışarı. Bilmiyorum ama hadi Aydın abiye sürmeye başlıyor. Çok güzel.
Biraz hızlan. Ana, kedicik var.
Ana dur arkadaşlar.
Hadi biraz kediyi sevek. Yemeğini yesin. Yemek yiyecek arkadaşlar. Durun.
Ay.
Nasıl yiyor ya?
Evet arkadaşlar.
Ben canlı izleyeceğim ya.
Gördüğünüz gibi kedi. Kuyruğunu sevelim.
Dokunuyor. Ben çok
Bak kuyruğu seveceğim kaçacak.
Suyu pislenmiş.
Aydın kuyruğu seveceğim kaçacak.
Ben severim ki.
Ay, çık. Ay. Kuyruğun bir sağa bir sol, bir sağa bir sol.
Arkadaşlar çok susamış ya. Nasıl su içiyor?
Oo.
Ana, sevdim ben ha. Sevebiliyorsun. Arkadaşlar hiçbir şey demiyor.
Yemeği.
Yemek ye biraz.
Yemek ye biraz. Kedicik yemek ye.
Biraz yemeğini vereyim.
Arkadaşlar ilk defa kedi gördüm.
<laughs> Wow.
Oho. Suyu bittiği zaman bundan içiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bizim kedi.
Evet,
Bu kedinin adı Ponçik arkadaşlar.
Evet, adı Ponçik.
Bak bu da bizim kara kedi.
Kara kedi.
İsmi kara kedi bunlar. Çok kavga ediyorlar he bunlar.
Ne diyorlar?
Arkadaşlar harekete bak. Arkadaşlar. Sinirlendiler. Arkadaşlar hadi keşife çıkalım. Uzandı arkadaşlar. Bakalım ne yapacak? Kavga edebilirler arkadaşlar. Kedi savaşı gibi. Evet, sinirli sinirli baklaşıyor yaklaşıyor. Bizi takip ediyor. Bu hep bizi takip ediyor. Takip bırak, takip bırak. Tekerleri sever o ya, tekerleri oynuyor.
Arkaya bakıyor. Dikkatli.
Evet arkadaşlar. Takip ediyoruz onu.
Takip ediyoruz.
Bakın şimdi.
Kara kedi.
Koş koş. Arkadaşlar koşuyor. Yarış bile yaptı bizimle bu.
Ne iş yapıyoruz?
Arkadaşlar Ponçik'i seviyor musun sen Eslem?
Ponçik'i seviyorum.
Hadi.
Bak bak.
Ponçik.
Ponçik.
Hadi. Şimdi kara kediye geçelim. Hadi. Kara kedi orada. Arkadaşlar bu kara kedi çok saldırgan.
Bir tane kedi
Evde beslemiyoruz. Dışarıda hep kalıyorlar. Hiçbir yere ayrılmıyorlar. Bunları biliyorum.
Dişleri Dişleri çok.
Arkadaşlar bunu kuyruğuna. Evet.
Arkadaşlar bir görün.
Hassas.
Sağ.
Kuyruklarını oynatmış diyoruz.
Ay.
Ponçik.
Ponçik.
Ponçik nereye gitti arkadaşlar? Kameradan da görünmüyor. Ponçik'i arayalım hadi. Ponçik aa. Ponçik yok.
Yaptık. Ponçik nerede?
Ponçik'i arıyoruz.
Evet arkadaşlar. Ponçik nerede?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hareketimizi. Ana! Ponçik'in yemeğini çalıyor. Ne yapıyorsun? Ponçik'in yemeğini yeme. Ponçik'in yemeğini niye yiyorsun sen? Ponçik'in yemeğini yiyor bak.
Ponçik yemeğini yiyor. Yazık. I love you.
Yemeğin var senin. Ne yapıyorsun lan? Ponçik'in yemeğini niye yiyorsun ya? Ponçik'in yemeği zaten azaldı. Onun yemeği nerede? Ne yaptı bu yemeğini? Hadi yemeğine bakmaya gidelim. Yemeğini ne yaptı? Ne burada?
Arkadaşlar.
Suyunu bitirmiş yemeği. Bak evi var. Bir sürü yem koyduk zaten ona. Arkadaşlar sana yem parası veriyoruz yani.
Dur. Dur.
Hı.
Dur bekle.
Ne oldu?
Şey yapabiliriz.
Halen dönüp bakıyorum yani.
Halen.
Işığı açsak gelir mi? Şimdi ben Ponçik'i aramaya gidiyorum arkadaşlar. Araba geçtim, Ponçik'i aramaya gideceğiz arkadaşlar.
Yemeği
Hadi başlayalım Ponçik'i aramaya. Eslem Ponçik'i aramaya. Arkadaşlar Ponçik nerede ya? Nereye gitti?
Ponçik.
Bugünlerde genelde bir yerlere gitmezdi bu.
Bilmiyorum.
Sıkıldı herhalde.
Ponçik evet.
Ponçik'in evi o taraf. Bakın. Ponçik'in diğer evi de burası.
Çok yemek verdik.
Çok yemek verdik. Ne? Çok yemek verdiğimizden gitmiş olabilir. Arkadaşlar.
Buraya çiş yapmış.
Oraya hep çiçek var Ponçik.
Video gördüm.
Evet arkadaşlar. Kara kedimizin yanına gidelim. Kara kedi. Yemeği, en son yemeği dün verdik hatta. Ne dün ya? 2 gün önce verdik. Yiyor arkadaşlar. Şimdi Eslem'i çağırmaya gidiyorum bak. Ponçik. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kavga ettiler. O kavgadan sonra ne yaptı?
Bilmiyorum ama ay.
Ponçik ya. Üf. İnşallah bu kavgadan sonra seni hiç her kavga.
Sokak kedisi.
Bir şey deniyoruz.
Dur, sakın öyle atma üstüne. Böyle böyle.
Arkadaşlar şimdi deneyeceğiz bakalım ne yapacak. Geri çekil Eslem, geri çekil.
Hayır.
Şimdi şu suya atıyorum. Hiçbir şey demedi.
Şimdi kedi sesi yapacağım. Ya, umursamadı. Ponçik. Ponçik'i bulabilirsek.
Dişlerine savaşı.
Ponç.
Ponçik.
Aha.
Ponçik.
Ponçik'in sesini duydum arkadaşlar. Ponçik.
Ponçik.
Merhaba babaanne. Arkadaşlar dışarıdayız. Bir daha. Arkadaşlar Ponçik'i bir türlü bulamıyoruz.
Evet, kara kedi bulduk ama.
Kara kedi zaten oradaydı. Yemeğini hiç yememiş o taraftaki. Bunlar ayrı bir yer arkadaşlar. Zor kırılıyor.
Zor kırılıyor. O yüzden Ponçik'i bulduk.
Arkadaşlar ya. Ya nereye gitti bu kedi? Kara kediyi yanındaydı. Motor sesi geldi. Motor ötüyor lan kendi kendinden. Neyse. Ben bakmaya gidiyorum. Arkadaşlar bakkala gidiyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi gidelim.
Koşuyor. Ay gidelim.
Koşuyoruz bir de. Kamerayı tutmak da zor.
Gidelim. Hiç bakmıyor.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi kara kedimiz.
Artık o şey böyle. Şöyle. Böyle.
Şunu açabilir misin? İşte arkadaşlar oyuncak araba tekeri bu. Kim buna oyuncak araba tekeri attı? Hep yemiş bunları. Dişlerini ben nasıl sivri yapıyor dedim. Versene benimkini. Ah, açıldı mı? Arkadaşlar çikolatayı sever mi bilmiyorum.
Arkadaşlar bilmiyorum sever mi?
Bir tane vereceğim. Ben de bir tane koydum. Ana yiyor. Sevmedi. Yok tadını sevmedi. Sen de bir ver. Ben kedisine şu kadar toplardan bir tane veremiyorlar. Ana yiyor. Tek yudumda yedi lan. Arkadaş çok sevdi bunu. Bunu çok sevdi. Ama karıncalar da sevdi.
Hı hı. Siz görmüyorsunuz. Biz bunu yiyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Herkese ne yapıyorsun?
Kim?
Arkadaşlar araba geliyor. Kediyi yakınlaştıralım.
Çok güzel.
Çekilsene. Çekil, kediyi çekeceğim. Oo, Eslem. Seni seviyor ha bu. Nereye gidiyorsun arkadaşlar?
Arkadaşlar kokusunu duyuyorum.
<laughs> Hayır hayır. Arkadaşlar gitmesine izin vermeyelim bu dışarı. Oho!
Bu.
Pençelerini çıkardı daha demin. Akıllı orada oturmak istiyor. Ona küçük bir tane yem getirebilir misin? Şunlardan. Getirebilir misin? Evet arkadaşlar Eslem yemini getirmeye gitti. Burayı sevmezdi. Arkadaşlar Ponçi! Ponçi'nin en iyi arkadaşı o. Evet arkadaşlar. Koş koş sen yemini ver onun. Evet arkadaşlar. Diğer kedi Ponçi'yi aramaya gitti. Onun ismini bilmiyorum. Ponçi'yi aramaya gitti o. Öyle biliyorum sadece. Verdi yemini. Evet yiyor. Ama bitirdi ya. Çikolataları yiyor. Fazla yiyemedi. Yiyemedi değil mi?
Sadece yere
Skuter nerede sen?
Bunlar.
Lan o. Alarmı kapattılar arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar bizim kedi ışığı severdi genelde.
Evet arkadaşlar.
Işığı takip ederdi.
Ne bakıyor?
Göz kırptılar. Göz kırptı. Tehlikeli olacak. Saldırgan olabilir, dikkat et. Saldırgan oldu. Böyle durduruyor.
Yok ki.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az kalıyor düşüyordu.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kara kedi gidecek. Gitmemesi için bir şeyler yap. Arkadaşlar son kedimiz de gitti.
Arkadaşlar gidiyor. Orada.
Evet arkadaşlar. Çok kalabalık olmaya başladı. Skuter da gitti.
Burada bir bebek kafamız var. Bebek kafa. Bebek kafası var lan.
Bir de elbisesi var.
Ana bunu biliyorduk lan. O bizim oyuncağın aynısı.
Hı?
Bir tane çocuk atmış, evet. Ben görmüştüm o. Her sene arkadaşım var ya, o attı. Değil mi?
Videoyu durdursana.
Arkadaşlar o attı. Kediyle oynar. Kedi bununla oynar.
Arkadaşlar bayram şekeri.
Kara kedi gitmiş arkadaşlar. O da sıkıldı.
Ne yapsak bilmiyoruz. Bir de şöyle.
Dışarıyı zaten biliyorsunuz arkadaşlar burayı.
Evet arkadaşlar bakın. Hiçbir şey boyamadım. Ya pembe. Aa, arkadaşlar pembe motor getirmişler.
Aynen arkadaşlar.
Bana versene seni.
Biliyorum. Dur. Şurada bir delik var arkadaşlar. O deliği, ooo, yılan deliği zannediyor Eslem.
Burada.
Atmayalım, bu bize gerekir. Arkadaşlar.
Ya, bana versene kamerayı.
Yok yok ya, ben yüzümü göstermeyeceğim bugün.
Ayda abi köy. Bir de dursana. Önemli bir şey değil.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ben çekmek istiyorum.
Çek bakalım, video durdurmayacaksın ama.
Evet arkadaşlar.
Kim?
Bak.
Şimdi arkadaşlar.
Evet.
Ne yapsak ne yapsak?
Ne yapsak ne yapsak? Video bakarsın. Gel bu tarafa. Gel Aydın abi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neremiz nerede?
Gelin kara gidelim, gittiği yere gidelim.
Evet, Karagedi buradan gitmişti.